Bak şimdi çok kolay ve basit bir şekilde anlatacağım. Senin böyle zihninde bir yol haritası var ve bu tren her gün belirlediği bu yollardan otomatik olarak gidiyor. Çünkü bu yolları çok iyi biliyor. Yollar ne? Senin düşünce sistemin. Bu düşünce sisteminden hareket edip gittiğinde bu tren ne yapıyor? İşte kaygıya ulaşıyor. Diğer düşünce sisteminden otomatik olarak gittiğinde öfkeye ulaşıyor. Diğerinden gittiğinde sinire, strese ulaşıyor ya da ertelemeye ulaşıyor ve otomatik olarak bu döngü devam ediyor. Çünkü tren bu yolları biliyor sadece. Bu sırada bütün bunlar olup biterken peki senin farkındalığın nerede? Senin bilincin nerede? Evet, bu trenin içinde uyuyor. Uyurken de bu tren enerjisini nereden alıyor? Senin o bilincinden alıyor ve kullanıyor, bu şekilde hareket ediyor. Peki sen bunu uyandın ve fark ettin, ne oluyor? Hep aynı yoldan gidiyoruz, aynı şekilde düşünüyoruz ve bu duygular hayatında ateşleniyor. Sonra sen bu bilinçli farkındalığınla ne yapıyorsun? Bu trene yeni bir yol haritası çıkartıyorsun. Bu şekilde yeni yollar ekliyorsun. Diyorsun ki biz bu yoldan gidelim, umutlu olalım. İşte bu yoldan gidelim, rahat olalım, çözüm odaklı olalım, harekete geçelim, neşeli olalım diye yeni yollar yaratıyorsun. Bu yolları yaratmak ne demek? Yeni bir düşünce sistemi geliştirmek demek. Bunu bilinçli farkındalığınla yapıyorsun, değil mi? O zaman fark ettiğin anda enerjini kendine çekiyorsun. O klasik gidilen sürekli yolları gördün, gözlemcisin. Ondan sonra kendine yeni bir düşünce sistemiyle bu yolları oluşturuyorsun ve yeni duygu durumlarına, yeni eylemlere geçerek hayatını değiştiriyorsun. İşte nörotransformasyonda bununla ilgili pek çok bilgi ve teknik var. Ama şu anda sen e, bunu fark ettiğine göre bilinçli farkındalığınla seni nereye ulaştırmasını istiyorsa oraya yeni bir yol inşa edebilirsin. Buna ne diyoruz biz? Zihin tasarımı diyoruz. Çünkü bir şeyde sen e, bir erteleme yapacaksan ona uygun bir tasarımın var senin zihninde ve beyninde. O yüzden hep gidip erteliyorsun ya da öfkelenmeye uygun bir program var, harita var, bir tasarım var. Onları düşünüyorsun, öyle bakıyorsun ve öfkeye ulaşıyorsun. Peki daha rahat olmaya, hoşgörülü olmaya, neşeli olmaya, anlayış göstermeye, başarmaya, giden yeni yollar tasarlayabilmek de senin elinde. Sadece bilinçli farkındalığınla artık çalışmaya başlaman gerekiyor. Bu da insanın kendi zihnini eğitmesi demektir. Evet, hangi yolu inşa etmek, hangi yolu tasarlamak istersin sen kendine? Yorumlarda benimle paylaşabilirsin.